Arkadaşlar bugün sizinle birlikte domino oynuyoruz. Gördüğünüz gibi başladık. Arkadaşlar şimdi domino şöyle bir oyun. Çift sayı atıyorsun ama bu nedense bunu atmış. Sonra mesela şu tarafı boş ya arkadaşlar. Oraya boş gelmesi lazım. Mesela bu ne attı? beş attı. Bende üçlü var. Buraya üçlü attım. Şimdi o da bu tarafa üçlü, mesela altıyı attı. altıyı ben buraya koyuyorum. Oraya keleş atması lazım. Buna keleş deniyor. Eğer olmayınca da mesela buraya ne atmış? Dörtlü atmış. Dörtlüyü atıyorum. O bir dahakine yine dörtlü atması lazım. Bak dörtlü attı. Beşli istiyor. Beşliyi attım. İkili atması lazım. İkilisi varmış. Taş çektiriyor bana. Hemen oraya attım. Birli atması lazım. O yalnız o bayağı taş çekti. Birliği buraya koydum. Birliği bunu koyalım. Hmm. Bu el bende. Bu el bende. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en son kimin elinde taşı biterse o kazanıyor. Ama taş çekersen de yeniliyorsun işte. Evet, keleş. Şimdi ben bu tarafa atayım. Zaten öbür tarafa atamıyorsun. Bunu buraya attım mıydı? Bunu buraya atacağız. Bir keleş atalım. İki keleş. Evet arkadaşlar bu turu kaybettik. Ama ben şu anda onu yeniyorum arkadaşımızı. Şimdi ben atıyorum galiba. Burada tek mi çift mi ne atmamız lazımdı? Mesela hmm, bu ne beş. Bu ne dört. dörtte bir, tamam bunu at. Arkadaşlar izleyin, öğreneceksiniz zaten. Mesela ben buraya bir keleş çekeyim. Buraya bir şey. Buraya da bir şey. Arkadaşlar bunun oyunları daha basit. Gördüğünüz gibi yeni oyuna başlayalım. iki üç tur atacağım arkadaşlar. Şimdi ne attı? Üçlü veya ikili atmamız lazım. Ben ikiye bir atacağım. Altılı attı. Altılı şey atacağım. Üçlü attı. Şurada bir tane üçlüm var. Birli attı. Birli attım. Abi seni bir sıkıştırayım. Evet abim çok güzel. Ve bu el de bende arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süper oynuyorum.
Şimdi seni atalım. Keleş attım. Bu da keleş olsun. Altılık oldu. Taş çektirecek. Hemen attım. Şimdi bunu mu atsam? At hadi beşli. Taş çektirdim. Bana da çektirecek. Eğer böyle çıkmazsa arkadaşlar sonuna kadar çekiyorsunuz ve hayvan gibi taşım çıktı. Rastgele atıyorum. Zaten oyunu kazanmam mümkün değil. Ama belki onu kesebilirdim de yani çok zor ya. Şu anda rastgele attığım halde yani bayağı düştü. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Şimdi yeneceğim arkadaşlar. İyi izleyin. Atıyorum bunu. İkili. Kestim abi seni. Düşüyor ha. Bunu bu tarafa atayım ben. Sen istedin abi, al şunu. Abi sen istedin. Evet taşım. Hadi hadi. Çektim, çok güzel. Hadi güzel bir şey at da çektirme be. Arkadaşlar çektirince böyle oluyor. Yine mi? Evet arkadaşlar kaybettik böyle. Şimdi adamda çok güzel taşlar var ya. Bir kere de bize gelsin. Arkadaşlar domino yazdığımızda yani ilk başta çıkan değil, onun bir altında çıkıyor arkadaşlar. Onu indirdim bu oyun. Ben bunun gerçek versiyonunu da oynadım. O da bunun gibi ama onda mesela diziyorsun, çekiyor, şey yapıyorsun. Çektiğinde o bir, bunun aynısı, aynı bunun gibi onda da çekiyorsun. Yalnız bu elde bende belki. Keleş atıyorum hep, fark ettiniz mi arkadaşlar? Onun, onun keleşlerini bitirmem lazım. Bu tabi bu normalde daha bu oyun normalde daha basit. Ay, bu telefonda daha basit. Normalde de basit yani, bunun gibi değil yani. Bunun gibi değil ve bu elde benim. Ben sonradan açıldım Arap atı gibi. Şimdi altıda altı atması lazım arkadaşlar. Sonunda attı çünkü bu çift tek sayı diyorum. Çift sayı hemen seni şöyle beş vardır biliyorum. Ama şimdi ben seni kıstırabilirim. Kısmadın. Şimdi kıs. Kısmadın. Hadi bakayım. Kim oval kim seyran.
Al bu da. Çekme çekme. İşte bu kadar. Sonradan açılırım. Sonra da son bir tur daha yapabilirim galiba. Hadi bakayım. Şöyle. Şöyle attım. Şöyle attım. Çektirme bana taş. Çektirdin deme, çektirdin. Şimdi ben de sana bir çektireyim de taş. Çek bakayım. Hadi lan. iki var mı? iki yoktur. Os. Arkadaşlar iki varmış. Hemen yapacağım. Şimdi ben atacağım galiba. Evet, bunu atıyoruz. Bunu, bunu buraya atalım. Keşke. Nasıl? Daha ilkten gittik, Allah Allah. Bir yoktur, birini attı diye düşünüyorum. Şu şekil bunu da buraya koyuyorum. Bunu bunu üstten kıstıracağım. Sen de üstte. Ya üstte var olduğunu biliyordum. Ben üste koyacaktım onu. Tamam, yeniden başlayalım. Ben bu sefer bunu atıyorum. Bunu. Bir dahaki bölümde arkadaşlar şey oynamayı düşünüyorum. Okey. Ama okey'i çok bilmiyorum. Onu babam daha iyi biliyor. Okey'de kaybedebilirim. Hiç oynamayı bilmiyorum. Hatta bu videodan sonra direkt onu çekeceğim. Nasıl çekeceğim bilmiyorum. Şimdi hayvan gibi taşımız var. Arkadaşlar bu da son el olsun. Hepsini çektirdi bize zaten. Sen mi havalı ben mi yaman? Hadi bakayım. Hadi bakayım, yürü git. Yürü git. Beni kızdırma. Bu bölümü de bitireyim arkadaşlar. Ben de altılı var. Sen niye atıyorsun ya? Sen niye atıyorsun? Sen ne ayaksın? Sen ne ayaksın kardeşim? Arkadaşlar bunu oyununda oynaması çok eğlenceli değil. Gerçeğinde oynaması on numara. Hatta dün akşam oynadım. Komşu da vardı. Yine ben aldım ki. Ne o kadar çekersen çek. Ha, o taşları bitir yani. Ben aldım. Üf, adama bak ne çekti be. Arkadaşlar taşlar bittiği için yalnız şansını adamın hiç mi yok lan beş? Üf, adamı ne kıstırmışım ha. Şimdi böyle yapacağım. Oğlum ben altıda altıya atmam lazım. Sen ne yapıyorsun ya? altı genellikle çok oluyor. Hadi yine alabilirim. Aldım arkadaşlar. Yine çekecek taş. Evet, biz de çekeceğiz. Evet, hemen. İşte bu kadar. Bu oyun böyle oynanır abi. Son tur galiba.
Abi ben atmam lazım ya. Sen niye atıyorsun ya? Altıya atacağım oğlum ben. Olsun. Çek bakalım, çek. Arkadaşlar bunun en üstte domino en üstte çıkanı bastım. Hiç güzel oynadım yani, hiç güzel değildi. Taş çektirdim bana. Hadi bakayım, bu kadar. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Arkadaşlar ana veridesi de şöyle. Şu engelleri beşli domino falan onlara bakmadım. Tasarım falan diyor burada. Düzümüz var. Burada iki puanım var. Hemen bir tane alalım. Şunu aldım. Arkadaşlar bu burası içinmiş. Ben taşın üstü sandım. Şurada domino engelleri falan var. Onlar da ilerleyen zamanlarda oynayacağız. Bay bay.